Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Tom oynayacağız. Uzun video olmayacak. 10 dakikalık ya da 7 dakikalık bir video olacak. Başlıyoruz. Buradan çıkacağız önce. Kedimiz 15 yaşında. Tabii biraz şişman.
Kamp için aradığın her şey Trendyol'da. Kamp sandalye.
Şurada Tom'un kupaları var. Görüyorsanız tabii. Ben burada bir şey görmüyorum ama. Siz görüyorsanız yorumlara yazın yani. Ben sadece Tom'un madalyalarını görüyorum. Şaka yapıyorum ya. Burada Tom yüklediyseniz buradan kazanabilirsiniz şeyleri, altınları. Arkadaşlar şu anda video çekiliyor mu bilmiyorum.